Özdağ'ın Akşener'le ilgili ortaya attığı iddiaların tamamı gerçek dışı. iki bin on dokuz yerel seçimleri sürecinde Akşener'in basına verdiği demeçlerde de görüleceği gibi kendisi ne telefonla ne de yüz yüze hiçbir şekilde görüşme gerçekleştirmemiştir. Ayrıca kendisinin adaylık talebi bizzat kayınbiraderi hukukçu İrfan Sönmez aracılığıyla Akşener'e bir telefon görüşmesiyle iletilmiştir. Ancak sonrasındaki süreçte hem Özdağ'ın kişisel kaygıları hem de Millet İttifakı ortağı C H P'nin karşı çıkması üzerine adaylığı gerçekleşmemiştir. Selçuk Özdağ'ın adaylığı ile ilgili söylüyor. iki bin on dokuzda yaptığı açıklamalarda yalnızca İYİ Parti'nin değil Saadet Partisi'nin de teklifini kabul edemediğini açıklayan Özdağ, ne ilginçtir bugünkü çirkin ve asılsız iftiralarına o günlerde değinmemiştir. Sayın Akşener hakkında yalan ve iftira üzerinden yapılan söylemlerin bir kişisel reklam kampanyasına dönüştüğünün farkındayız. Hukuki süreç başlatılmıştır dedi.
Evet.
Milliyetçi mahalle karıştı diyebilir miyiz? Çünkü başka tweetler de var.
Ben, ben buraya gelirken ben buraya gelirken İrfan Sönmez e, çok yakın dostumdur.
Birazdan geçeceğim. Ya da nedir yani burada mesele? Arayıp sordunuz mu?
Kendisiyle görüştüm. Tabii tabii buraya gelirken telefonla görüştüm.
Aa, çok önemli. Ya burada ismi geçen İrfan Sönmez.
İrfan Sönmez, evet, Elazığ'da birinci sıradan İYİ Parti milletvekiliydi.
Adaylık talebinde adı geçen. Ne diyor? Evet.
Ülkü Ocakları M H P sanıkları olarak on iki yıl içeride yatmış olan doktor, hukukçudur kendisi.
Milletvekili adayıydı. Evet.
Ee, değerli bir abimizdir. Kendisi böyle bir şey yok dedi. Zaten tweet de attı. Ee, bir yanlış anlatım ve anlama var. Evet, Meral Akşener'in açıklaması, yani e, özel kalemi doğru. Aynen.
Esma Bekar'ın Bekar'ın söyledikleri doğru.
O açıklama aynen, aynen doğru.
Altıma imzamı atarım diyorsunuz.
Telefonla aynen e, telefonla İrfan abi bunu bana söyledi çünkü.
Anladım.
Telefonla İrfan abiye bu teklifi yaptığını, yani Manisa'da adayımız olsun, kazansın. Ee, evet, Sayın Akşener gelsin.
Akşener'in. Ha, Selçuk Özdağ bizim İYİ Parti Manisa adayımız olsun.
Selçuk da arkadaşımız bizim, o da bizim cezaevi arkadaşımız. Yani onun, onun Manisa'da sevildiği, proaktif bir siyasetçidir, çalışkandır.
Tabii o da milliyetçi cepheden ama
Gelsin kazansın. O da demiş ki İrfan Sönmez'e, ya ben e, Davutoğlu'nla yani aramızda bir gönül bağı var abi kardeş, ben ne onu satamam gibi söylemiş. E, Meral abla da şunu demiş. Ne alakası var? Kimseyi satmasına gerek yok. Yani seçilsin belediye başkanı, sonra gene Davutoğlu'yla beraber olacaksa olabilir demiş. Aslında Meral Akşener'in burada suçlanması yerine muhalefete katkı ve güç verecek bir strateji izlediğini okuyabiliriz. Yani bu manada Sayın Akşener'e de haksızlık yapıldığını görüyorum. Ya bakın, ben geçenlerde de söylemiştim. E, A K P'ye giden milletvekilleri, İYİ Parti'den istifa edip giden milletvekillerinin arkasında Meral Akşener olduğunu söyleyerek bazen bunu ben de yaptım. Ee, öyle bir suçlama, bir eleştiri getiriyorduk. Ama sonra biraz daha konuya girince özel görüşmelerle baktık ki hiç öyle değil. Ee, Beş tane Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gitmiş. Beş tane A K P'ye gitmiş. Altı tane bağımsız olmuş. Şimdi altısına değil hepsine de aşağı yukarı konuşuyoruz. E, dolayısıyla Meral Akşener'in e, bu konuya söylendiği şekilde bir müdahil olduğu gözükmüyor. O öyle bir delil ortada yok. Ha biz bunu, bu eleştirileri genel başkanlar direkt olumsuz şeylerde muhatap kalırlar. Yani siz de kalıyorsunuz. Bazen haksızlığa da uğruyorsunuz. O da uğradı. Uğrayacak da, siyasetin şeyi budur.
Evet.
Öyle değil mi Sayın Büyüğüm?
Öyledir, evet.
Yani Sayın Meral Akşener de bence biraz daha hoşgörüyle bu mahkeme işinden, bu, bu mahkeme işi moda oldu. Gerek yok.
Açmasın mı Selçuk Özdağ dava?
Bak e, açmasın tabii, ne olacak? Bak biz hepimiz diyoruz ki yanlış. Yani şunun için söylüyorum bunu. Ne olacak ki?
Ama şimdi Akşener'i e, zan altında bırakan bir durum oluyor.
Aa, biz de onu biz zan, zan altından çıkartıyoruz.
Kendi kişisel hak, e, gör, isteğidir tabii.
Ben şu anlamda söylüyorum onu. Yani bu mahkemeler e, gönül bağlarını zedeliyor. Ya, ya ama tabii ki kendi hakkıdır. Ona da başka diyecek bir şey yok. Ama İrfan Sönmez kendisi bizzat bunu bana bu şekilde söyledi.
Bu önemli bir haber. İrfan